Sürtünmenin ihmal edildiği ve yerçekimi ivmesinin sabit kabul edildiği bir ortamda bir cisim belli bir yükseklikten serbest bırakılıyor. Bu harekete ilişkin yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Burayı yer seviyesi kabul edelim ve buradan biz M kütleli bir cismi ilk hızı sıfır olacak şekilde serbest düşmeye bırakalım. Yüksekliğimize ne kadar? H kadar olsun. Yere düşme süresini nasıl buluyorduk? H eşittir bir bölü iki G T kareden. Yere çarpma hızına da, buradaki hızına da V dersek V'yi nasıl buluyorduk? V eşittir G çarpı T'den buluyorduk. Burada ivmemiz neydi hatırlarsak? Hareket boyunca eğer sürtünmeler önemsizse ivmemiz yer çekimi ivmesi. Bunun da değeri dünyada yaklaşık on metre bölü saniye kareydi. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Bu harekete ilişkin denmiş. Birinci öncülde cismin hızı düşme süresince sürekli artar. V eşittir G T bantına bakarsak düzgün hızlanan hareket, yani ivmeli hareket yapar. Hızımız düşme süresince sürekli artar. Burada G on olduğu için hızımız her saniyede on metre bölü saniye artar diyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda cisim sabit bir ivmeyle hareket eder. Evet, burada yer çekimi ivmemiz G idi. Sabit bir ivmeyle cisim ne yapar? Hareket eder. Aşağı yönde sabit ivmeli hareket yapar. Üçüncü öncülümüze baktığımızda aynı yükseklikten bırakılan farklı kütleli cisimler yere aynı hızla çarpar. Örneğin bunun kütlesini M dedik. Şuradan iki M kütleli bir cisim bıraktığımızda aynı yükseklikten yine bu cisim de ne yapacaktır? Yere aynı V hızıyla çarpacaktır. Çünkü hem süreyi bulurken hem de yere çarpma hızını bulurken kütleyi hesaba katmıyoruz sürtünmeler önemsizse. Yani farklı kütleli cisimler yere aynı sürede aynı hızla çarpar deriz. Üçüncü öncülümüzde doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği doğru seçenektir deriz.